Kilolu erkekleri daha zayıf gösterecek giyim taktikleri videomu çok sevdiniz. Ve o videoda zayıf erkekleri daha iri gösterecek giyim taktiklerinden bahsedebileceğimi söylemiştim. Siz de yorumlarda bunu istediğinizi belirttiniz. Bu videoda zayıf erkekleri daha iri gösterecek giyim taktiklerini paylaşacağım. 1. Omuz kısmı daha oversize üstler tercih edin. Oversize kıyafetler giydiğinizde özellikle kollarınızı yukarı katlarsanız omuzlarınız çok daha geniş gözükecektir. Eski videolarımda da bahsetmiştim. Özellikle lise döneminde ben de oldukça zayıftım. Ve az önce bahsettiğim bu oversize taktiğini o zamanlar çok kullanıyordum ki gayet de işe yarıyordu. 2. Çok dar pantolonlar giymekten kaçının. Dar pantolonlar bildiğiniz gibi bacaklarınızı oldukça ince gösterir ki bu da bizim istediğimiz bir görüntü değil. Onun yerine baggy'den bir tık daha dar pantolonlar tercih edebilirsiniz. Yani direkt bacağınıza yapışan değil ancak biraz daha dökümlü pantolonlar. Bu sayede bacaklarınız olduğundan daha kalın gözükecek. 3. Dikey çizgilere sahip kıyafetler giymekten uzak durun. Çünkü bu tarz kıyafetler sizi daha uzun ince gösterir. Onun yerine kareli ya da yatay çizgilere sahip kıyafetler tercih edebilirsiniz. Son olarak kilo almak için çeşitli tariflerde tüketebilirsiniz. Bu tarz bir videoyu ben de zamanında yapmıştım. Profilimde mevcut. Onu da izlemenizi öneririm. Kilolu ve zayıf erkeklerin giyimi konusunda başka aklınıza takılan sorular varsa bunların hepsini yorumlara bekliyorum. Tek tek cevaplayacağım. Daha fazla bu tarz içerik için beğenip takip etmeyi unutmayın.